Seni görmek ne kadar güzel. Esir takasıydı, şuydu buydu derken bu hafta hiçbir şey olmadı. Şaşkın mısın? Belki şu an olur.
Evet, olmasın inşallah. Yani hakikaten üst üste geldi. Ülke ve dünya gündemi çok yoğun.
Evet.
Ama bu hafta özel bir günde de Dünya Kadınlar Günü'nde bir araya geldik.
Evet. Kısaca senin bu noktaya nasıl geldiğini dinlemek isteriz. Sonra dizilere geçelim. Var mı anlatacağın bir anekdot?
Öyle mi yapalım?
Mücadeleci ruhun.
Ee, Yani aslında kadınlar bir sıfırı sanki yenik başlıyor gibi bir durum da var. Onu söyleyebilirim. Daha çok sanki mücadele ediyoruz e, iş yaşamında, e, hayatta. E, mücadele dolu geçti tabii ki. E, kaç yıl oldu? Bir yirmi beş yılın içerisindeyim şu anda.
Oo, hiç göstermiyorsun. Söyleme, boş ver. Beş yıl falan desen.
beş yıl.
<laughs>
E, e, güzel geçti tabii ki. E, çalışarak, üreterek, her seferinde üzerine koyarak inşallah daha iyisini yaparak.
Yeni magazinciler seni örnek alsınlar. Temiz magazin nasıl yapılır? Düzgün magazin nasıl yapılır? Sen onun böyle anıtı gibisin Türkiye'de. Çok değerlisin.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Ne güzel bunları duymak.
Kızılcık Şerbucuları hasretle bekliyor anlatacaklarını. Önce onunla başlayalım mı? Reyting rekoru diziler.
Onunla, e, evet, bu dün akşamın reytingleri yine e, artarak devam etmiş. E, açılışı onunla yapayım. Yine e, bir, büyük bir başarıya evet imza attı.
Bu nasıl bir şey ya? Bu kadar sürdürülebilir bir reyting tabelası.
Çok yani enteresan, biliyorsun üçüncü sezon iki bin yirmi ikiden beri devam ediyor ve her hafta artarak devam ediyor ve dün akşamın reytingleri de çok iyi geldi ve gerçekten çok maşallah etkileyici bir bölümdü.
Maşallah.
E, aşk vardı, öfke vardı, ana maddeler bunlardı.
Ne olacak peki?
E, Nur, ne olacak? Nursema'dan başlayalım çünkü orada durum gerçekten, orada da bir kadın mücadelesini görüyoruz e, uzun süredir.
Tamam.
Nursema'nın yaşadıkları ve bir kadın olarak dik ayakta durması. Bölüm şöyle başladı. Bir nişan töreni vardı biliyorsun Nursema ile İlhami Hoca arasında. E, konuşmayı yaparken dedi ki Nursema, e, İlhami Hoca'ya teşekkür ederim demesi gerekirken Firaz dedi. Aslında bilinçaltındaki bir şeyler ortaya çıktı.
Freudian diyoruz ona, evet.
Evet. <laughs> E, ve ortalık tamamen birbirine karıştı. Hemen e, İlhami Hoca'nın babası geldi, oğlunu aldı. Mekanı terk ettiler. E, Pembe Hanım yine hiç yapılmayacak bir şey yapıp herkesin ortasında kızına bir tokat attı.
Pembe Hanım'ın agresyonları, evet.
Evet. E,
Düzelecek mi araları? Bence tümden bozulacak gibi görünüyor.
yani onları bir anne kız ilişkisini maalesef oturtamadı. Orada bir güzel bir hikaye bir türlü maalesef göremiyoruz. Hani ne gelinleriyle görebiliyoruz. Aslında eşiyle de göremiyoruz. Sıkıntıları olan bir karakter. E, ama gerçekten Sibel Taşçıoğlu muhteşem oynamıyor mu?
Muhteşem oynuyor.
Yani inanılmaz gerçekten.
Yolda görsem derim yani Pembe Hanımcığım. <laughs> Niye böyle yapıyorsun?
E, yani müthiş bir kaos yaşandı. E, dolayısıyla hemen abisi ve Nilay alarak dışarı çıkarttılar Nursema'yı.
Evet.
Yolda eve doğru giderken o sırada Firaz aradı ve buluşmak istediğini söyledi. Burada Nilay'ın farklı bir tarafını gördük. Uzun bir süredir görmüyorduk. E, iyimser bir tarafını gördük ve aslında sevenlerin buluşmasına yardımcı oldu. E, Mustafa'yı da ikna etti ve e, o İstanbul'da müthiş bir kar yağışı vardı biliyorsun geçen hafta.
Evet.
Orada Boğaz'da bir çekim yaptılar.
E, zor şartlarda e, hem romantik bir konuşma hem sahne çok e, romantik. E, kar yağışı altında e, birbirleriyle konuştular. Ve bu arada artık duygularından da emin oldu bir taraftan.
Ben bu arada çekimi düşünüyorum. Kesin donmuşlardır, o kısmını da düşünüyorum.
Evet evet hatta e, Ceren belki o sırada alabilirler.
Var mı görüntümüz yok?
Şu an Ceren Karakoç'un e, storiesinde var, biraz paylaşmış kamera arkası diye.
Hı. Hmm.
Aslında o sahne var. Dün akşam yayınlanan e, bölümde de o kar yağışını gördük.
Belki ona bakarlar şimdi.
Hı hı.
Ee sonra?
Sonra e, onlar konuştular. Artık duygularından da emin oldu e, bir taraftan. Fakat çok sinirlendi Abdullah Bey e, ve Pembe Hanım. Eve geldiğinde kızlarıyla yine sert bir konuşma içerisine girdiler ve ne olursa olsun İlhami Hoca ya da başka birisiyle mutlaka e, Nursema'yı evlendirmeye karar verdiler. Yine sormadan.
Ne oldu peki bir dahaki bölümlerde? Bir...
E, şöyle, önümüzdeki hafta ile ilgili o zaman tüyoyu vereyim.
Evet.
Evet, e, bu nikah gerçekleşmeyecek. İlhami Hoca ile bir nikah olmayacak.
Aa. Ne olacak peki?
Ne olacak? Söyleyeyim mi önümüzdeki hafta?
Söyle söyle tabii söyle canım ya, duymaz.
E, çok güzel bir e, <laughs> el ele göreceğiz aslında biz Firaz,
<laughs> Nimet Hanım bekliyor. Nimet Özdemir. Çok öpüyorum. Nimet Hanım hasretle bekliyor senin söyleyeceklerini. Evet.
e, Nursema ve e, Firaz'ı el ele göreceğiz önümüzdeki hafta.
Aa.
Ama asıl bomba Nursema evden kaçacak.
Ne?
Kızılcık Şerbeti izleyicileri hazır olsun.
Aa. Nursema evden kaçıyor. K J, at K J, at bayrakları.
Nursema <laughs> önümüzdeki hafta öyle bir e, hareket olacak.
<laughs> Evet. Evet.
Ee, başka neler olacak dersen gerçekten bölüm e, bu aşk üzerine e, kuruluydu. Onun dışında e, Sıla Türkoğlu biliyorsun Doğa e, ve e, Fatih'in evlilikleri gayet güzel bir şekilde devam ediyor ama görgüsüz bir kadına dönüştü. Doğa maalesef e, yalı, yalıya taşınınca sürekli alışverişler beklemiyorduk.
Hiç de öyle bir şey beklemiyorduk değil mi ondan?
Ben geçen hafta Sıla'yla bir araya geldim. E, bir röportaj gerçekleştirdik ve konuştuk.
Biliyorum, gördüm.
E, yani diyor ki hani olacak gibi değil gerçekten, hadi o da şu anda canlandırdığı karakterin bu şeyine yaptıklarına inanamıyor. E, umarım kısa zamanda toparlar diyeceğim ama önümüzdeki haftalarda da evlilikte bir maddi kriz sıkıntısı yaşayacağız ve e, Fatih biraz Doğa'ya kendisini toparlaması gerektiğini söyleyecek.
Hmm. Hmm. Sevgide bir azalma mı var onlarda sence?
E, sevgide azalma değil ama e, Fatih belki ilerleyen haftalarda yine bir yaramazlıklar yapmaya
Fatih yaramazlıklar yapacak ilerleyen haftalarda.
belki olabilir.
Ay hiç yakışıyor mu ya? Sinir oldum. <laughs> Peki var mı başka Şerbo'ya dair bir şey?
E, Bahar'a geçmeden e, İlhami Hoca'yla da geçtiğimiz hafta bir araya geldik.
Geçeceğim şimdi, Bahar'a geçeceğim. Evet.
Biraz sohbet ettik. Kendisini e, Fatih Gühan'ı e, tanıma fırsatım oldu.
Evet.
Çok enteresan bir şey anlattı. Paylaşmak istiyorum burada seninle ve izleyicilerimizle.
Paylaş.
E, audition çekimine çağırdıklarında demişler ki hani daha inandırıcı olması için e, bir e, kocayı canlandırıyor ya cami hocasını.
Ha.
E, yani bir cübbe e, ve işte başına hani bir şey alıp gelirsen daha iyi olur. O da o sırada oturduğu evin e, Yakındaki camiye gitmiş.
Evet.
E, hocadan rica etmiş.
Hı.
Tabii çekim olduğunu söylememiş ama e, ihtiyacım var, yardımcı olur musunuz diye. Onları giyip audition çekimine gitmiş.
Ne diyorsun?
O şekilde evet.
Gerçekten gitmiş camiden almış. Çünkü bizim camilerimizde ben de böyle namaz kılmaya gittiğimde bazen yanında başörtüsü olmuyor.
Evet.
Hemen orada başörtü var, üstüne bir şey alıyorsun ferace gibi.
Tabii tabii.
Yani camilerimizde böyle bir imkan var. Yani yanımda başörtü yok vesaire demeyin efendim. Arabanızı çekin kenara, hemen girin camiye. Orada size imkanlar sunuluyor. E, oradan almış.
Kesinlikle o çok güzel. Evet, yani caminin hocası da çok güzel yardımcı olmuş.
Aa,
E, sonrasında da e, işi bittikten sonra e, temizletip hocaya geri.
çok güzel. Rolde ona kesin gelmiştir öyle camiden aldığı o sinerjiyle tabii, değil mi?
E, bu evet evet o güzel e, enerjiyle. Arada da diyor hocayla hala karşılaşıyoruz tabii, şimdi görüyor. O, hocaya da sürpriz olmuş tabii ki.
Ay ne güzel.
Böyle tatlı bir e, olay anlattı.
Çok güzel bir anekdot anlattın Ömür.
Evet evet ve şey e, başladığı günden itibaren herkesin çok e, iyi güzel davrandığını, herkesin birlikte Ceren Karakoç'la zaten daha önce de bir çalışmaları olmuş, çok disiplinli bir şekilde çalıştığını. E, Keçe'nin, Keçe biliyorsun bu bölümle birlikte veda etti doksan birinci bölümde.
Evet.
E, yeni yönetmen e, geldi. E, hareketli bir şekilde devam edecek.
Hadi bakalım. Peki Bahar'a geçeyim mi?
Tabii geçelim Bahar'a.
Neler aktaracaksın son bölümde? Ne? Nasıl bitti? Neler oldu bu hafta? Bahar'da sürpriz var mı? Bebekler yaşayacak mı? Bahar babaanne olacak mı?
E, Bahar babaanne oldu. Onu söyleyeyim.
Ha.
E, yani daha doğrusu oldu.
Oldu.
Bebek
Umut'un haberi yok.
ve, ve, ve oldu şöyle, hani bir ağlama sesini duyduktan sonra yaşayıp yaşama mücadelesi ama bebekler yaşayacak, onu söyleyeyim.
<laughs> Evet. Evet. Ha. Ay hadi inşallah.
Ee, burada aslında Bahar'da uzun süredir bu kadar dram, e, heyecan bu anlamda hani daha biliyorsun gülümseten bir şeydi ama bu sefer biraz hareketli başladı.
Evet.
Ee, bir efsun kasırgası esti. Ee, Nihal Yalçın'ın canlandırdığı karakter eve geldi ve bütün gerçekleri anlatınca önce Leyla hala fenalık geçirdi.
Fena.
Sonra da Seren'in suyu geldi ve aynı anda ikisini birlikte hastaneye götürdüler. Şimdi doktoru olarak e, Rengin Hoca'nın müdahale etmesi gerekiyordu Seren'e. Fakat e, o bir gıda zehirlenmesi yaşadı ve hastanedeki bütün jinekologlar bir tıp kongresine gittiği için müdahale edecek kimse kalmadı.
Oo.
Bahar da bu anlamda hem anneyi kurtarmak hem de ikizleri, bebekleri kurtarmak adına bir risk almak istedi. Bunu ne oğlu Aziz Uras destekledi aslında, ne de Rengin Hoca buna izin vermiyor. Önce anneyi kurtarmamız gerek dedi ama bu riski Seren'in de onayıyla aldı. Ameliyata girdi e, ve saat on sekiz elli beşte bebekler dünyaya geldi. Hı hı. Niye on sekiz elli beş diyorum?
Niye?
Çünkü aynı sırada e, fenalaşan e, hala da ameliyata alındı. Onun kalbi de on sekiz elli beşte durdu.
Ay.
Tüyleri ürperdi.
Evet, yani bir, bir doğum, bir ölüm ne olacak?
Ne olacak peki? Çocuklar yaşayacak ama...
Çocuklar yaşayacak e, ama şöyle bir şey olacak. Bahar'ı e, önümüzdeki hafta büyük bir kaos bekliyor. E, neden? Oğluyla karşı karşıya gelecek. Oğlu e, yani bebeklerini kucağına almasına rağmen, eşi iyi olmasına rağmen annesini hala suçlamaya devam edecek. Çünkü sen benim eşimi riske attın diye.
Hay Allah.
Hatta şöyle çok şok bir gelişme yaşanacak. E, biri şikayet edecek Bahar'ı bu yaptığından ötürü ameliyatta.
Aa, Sağlık Bakanı değil mi o şey?
Riske. Evet, evet ve soruşturma açılacak.
Aa. Belki de doktorluğu elinden alınacak.
Evet ve o e, herkese soracak bunu kim yapmış olabilir? Rengin Hoca mı yaptı?
Aa.
Yoksa e, Efsun mu yaptı? Etrafındaki herkese soracak. Ama bir kişi aklına gelmeyecek bunu kim yaptı diye. Kim yaptı biliyor musun?
Kim?
Şikayet eden. Oğlu.
Aa.
Önümüzdeki hafta Aziz Oras'ın annesini <laughs> şikayet etmesini, evet.
Ay ömür kalbimize inecek. <laughs> Bahar zaten her hafta bir şeye göğüs geriyor kadın yani. Mücadelenin ete kemiğe bürünmüş hali sekiz Mart'ta bence bir ikon olarak değil mi?
Değil mi?
Onu hem Demet Evgar'ı kendi özel hayatında hem de dizideki karakteriyle sekiz Mart'ın böyle bir sembolü diyebilir miyiz?
Kesinlikle evet. Diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Bence yani Show T V dizilerinde aslına bakarsan hep e, çok güzel, e, güçlü kadın karakterleri, çok iyi mesajlar veren karakterler.
Çok.
Mesela geçen hafta da çok güzel Ramazan ayının içerisindeyiz biliyorsun. E, iyi Ramazanlar diliyorum herkese ve o kadar güzel bizim şu an deprem bölgesindeki insanlarımızın hala ihtiyaçlarının olduğuna dair e, hatırlatmalar yaptılar ki bütün dizilerimiz çok kıymetliydi.
Show televizyon dizileri gerçekten toplumun hassasiyetlerini gözeten işler yapıyor. Bu anlamda gurur duyuyoruz bizim grubumuzda.
Hı hı.
Ee, peki sandık kokusu?
Sandık kokusu e, senin e, sevdiğin iki karakter e, Ayça ve Hakan e, artık e, birbirlerine ya daha doğrusu Ayça da sevdiğini söyledi ve Hakan Suriye'ye gitmekten vazgeçti.
Evet.
E, artık birlikteler, hatta Ayça da onların holdinginde çalışmaya başladı.
<laughs> Çok acayip.
Bu şekilde.
Evet.
E, Karsu'yla biraz Bora'nın ilişkisinde hafif böyle biraz e, anlaşmazlıklar gibi göreceğiz ama aşılamayacak bir şey değil. Şöyle bir sürpriz yaşandı. E, Irmak ve Kıvanç e, İzmir'e taşınıyorlar. Bunun da sebebi e, avukat biliyorsun. O deprem bölgesinde İzmir'deki e, kişilerle ilgilenmek için bir iş teklifi aldı. Kıvanç bunu Irmak'la paylaştı. O da kabul etti ve e, çiftimiz İzmir'e doğru gitti.
Hadi bakalım. E, Pamir Pekin şey e, Ramazan geçsin öyle diyor, bir şeyler yapalım diyor. <laughs> Allah'ım o da yani neyse. Ve şey sandık kokusuna e, baktık, siyah kalpe geçelim mi? Ama geçmeden önce görüntüyü hazırlamışlar ya, bizim reji çok acar yahu.
Siyah kar... Sa-
Efendim bakın Kızılcık Şerbeti kamera arkası dona dona yayın. İşte oyunculuk böyle dışarıdan kolay görünüyor.
Evet, evet.
Kaşeler ne paralar havada uçuşuyor. Değil efendim, oyunculuk çok zor bir şey. O içliklerle nasıl çekim yapıyorlar değil mi?
Çok zor. Yani Ceren de hani hakikaten e,
Sezgin Ağca'ya teşekkür ediyoruz. Prodüktörümüz hazırlamış hemen.
öyle ve ellerine sağlık Sezgin.
Ses var mı Sezgin?
Bir müzik olması gerekiyor galiba.
Bakın nasıl zor şartlarda çekim yapıyorlar. Var mı buna ekleyeceğim bir şey?
Ee, buna ekleyeceğim bir şey, yani şu an e, farklı mekanlar görmeye başlayacağız önümüzdeki haftadan itibaren. E, Ömer'le birlikte Kıvılcım yeni bir eve taşınacaklar.
Hı hı.
Onların hayatında her şey e, güzel gidiyor, onu söyleyebilirim. E, bebeğin kalp atışlarını artık dinliyorlar. Hatta her hafta gidip dinlemek istiyor Ömer. Öyle bir durum var.
Hmm.
E,
Daha doğmadan aşık oldu çocuğuna.
evet evet.
Peki Kızılcık Şerbeti'nin e, kamera arkası dedik.
Ye, yeni bir şey Nur Az diyebiliriz bunlara da artık. Nur Sema ile Firaz'a. Bunu da söyleyeyim. Hani bizim...
Nur Az.
Evet.
Biraz da değişik olsaymış o ya. Nur Az <laughs> Kılner gibi olmadı bu. Peki siyah kalp, gerilim ve heyecan var.
Sandık kok sözünü kestim.
Ay sen estağfurullah.
Önümüzdeki hafta ya şunu söyleyeyim, bir de bir, çok enteresan bir kızı isteme sahnesi yaşandı.
Evet.
Gülnaz e, iste, iki dakika varmış.
İki dakikam kaldı. Hı. Tamam onu söyle.
E, e, kız isteme sahnesi yaşandı. Burada da enteresan soruları oldu e, Uğur Yücel'in ve hemen geçiyorum.
Siyah kalp ve Deha'yı şöyle bir toparlayalım.
Siyah kalbe geçiyorum.
Neler olacak onu söyle.
Neler olacak? Ee, siyah kalpte Sumru yaşayacak. Özel, öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam. Güzel haber.
Ee, güzel haber. Ee, Nuh'la birlikte, Nuh'la biraz zor günler bekliyor Nuh'u. Çünkü sıkıntı yaşayacak kız kardeşiyle ilgili ve sevdiği kadın arasında öfke problemi var. Öfke problemine e, hakim olamadığı için e, kardeşi ve sevdiği kadın hayatından uzaklaşacak. Onu söyleyebilirim önümüzdeki hafta ile ilgili.
Ya.
Orada da çok güzel çekimler var. Şu anda biliyorsun Kapadokya'da kar yağıyor ve görsel bir şölen ekrana, evet, ekrana görsel şölen veriyorlar.
Ay. Ve de balonlar bir ara durdu bir daha değil mi? Haftaya veririz onu. Biz göğsümüzde yumuşatırız. Olacak her şeyi inşallah. <laughs> Ee, uygun yerde kapatırız diyor yönetmenim ama Deha'ya da bir cümle edelim.
Deha'ya da şunu söyleyeyim.
Öyle kapatalım.
Orada da aslında yine bir e, erkeklerin e, kadınlar hayatındaki kadınların önemini göreceğiz. Devran e, annesini korumak için bir mücadeleye girecek. Hı hı. İskender de sevdiği kadını Aysel'i korumak için mücadeleye girecek. Baba oğlun e, hayatındaki önemli kadınlar için mücadelesini izleyeceğiz.
Bu da sekiz Mart'a armağan olsun.
Armağan olsun ve e, dünyaya keşke kadınların e, gözünden bakılabilseydi diyorum. Eminim dünya daha güzel olurdu.
E, keşke dünyayı bir günlüğüne de olsa bir kadın bütünüyle yönetseydi. Mesela Trump'ın yerinde bir kadın olsaydı acaba ne olurdu diye düşünüyorum. Kamala Harris olsaydı mesela.
Değil mi? Evet.
Gerçi onda da bir ışık yoktu ama başka bir kadın <laughs> diyelim. Ömür Sabuncuoğlu, çok teşekkür ediyorum.